Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Mysis the Return'u tekrar oynayacağız. Bir kere oynamıştım bu oyunu. Tekrar oynamak istiyorum şimdi ve tekrar oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, Mysis the Return normal modda bir daha kaçmaya çalışacağız. Oyun değişmiş mi yoksa önceden bunlar var mıydı? Oyunu unutmuşum. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, okullar açılıyor. Ondan okullar açıldığı için sadece cumartesi veya pazar günleri gelecek. Cuma da gelebilir belki akşam. Arkadaşlar videolar. Cuma, cumartesi veya pazar günleri video atacağım. Artık. Normal modda oynayabiliriz. Easy'de, hard'da, extreme'de. Normalde oynayalım arkadaşlar. English. Böyle bir dil mi varmış? Neyse, İspanyolca mı yok. İngilizceden devam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Psychopath Hunt'ta da aynı şeyler vardı. Zaten aynı yapımcılar yapmış. Şimdi oyunun sesini birazcık kıssam yani. Zarar gelmez. Bu sefer oyunu bitirmeye çalışacağım. Birazcık baktım ben arkadaşlar videosunu falan. Oyunu araştırdım yani. Şimdi neredeydi? Başlıyoruz. Burada bir şey yokmuş. Onu öğrendik. Arabaya gidelim. Arabamız yine güzel. Mysis the Return. Kedi kardeşim. Şimdi ben bir eğileyim şöyle. Şurada bir şey yok. Burada var mı? Yok. Bir saniye. Bir saniye, açamadım. Şurada var mı? Burada da yok. Silah parçası bulmamız lazım. Arabanın burada da bir şeyler yok. Eleman geldi ya. Selam verdi bize. Böyle yaptı, böyle tırstım da. Bir geldi var ya arkadaşlar, tırstım ben. Gel gel. Şuradan gelecek. Ben de öbür taraftan kaçacağım. Fake attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamı fake attı. Fake'i gördünüz mü? Hemen kaçmam lazım. Dürü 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 dürü. Güzel. Kapat kapat kapıyı. Kapıyı açık bırakmayalım. Şimdi şöyle. Eleman kapıyı açacak. Şimdi yakalanacağız. Bir şey mi çıktı orada? Yok. Buraya bakamayacağız çünkü eleman gelecek. Şuralara da hızlıca bakalım. Hızlıca hızlıca. Eleman gelir diye tırsıyorum ya.
Allah. Normal modda kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Allah, arkadaş gördü. Nereden gördü ama? Allah, selamünaleyküm reis. Tamam. Şuradan fake atacağım şimdi. Adam tam buradan geliyor ya arkadaşlar. Şuraya doğru gidiyorum. Çok iyi fake'ti bence. Birazcık kötü de olabilir. Shotgun lazım. Shotgun parçası bulduk. Şimdi mutfak buraya, mutfak buraya, mutfak. Eleman mutfağa nereye gitti ya? Neyse ben şuradan uzaklaşayım da bir. Shotgun parçası bulduk. Shotgunlar önemli. Birazcık da tırsıyorum ya. Eleman böyle bir aniden çıkıyor böyle. Böyle yapıyor bize böyle. Burada bir şey yok. Eleman da yoktur. İnşallah yoktur yani. Evet, buradaymış. Şimdi birazcık elemanla kovalamacamızı yaşayacağız. Ben niye uğraşıyorum ki? Alta girsem. Bir de alta bakıyorum şöyle arkadaşlar. Çok sıkıntılı olur. Psikopat Hunt'ın bu necisi arkadaşlar? Kuzeni mi? Komşusu mu? Psikopat Hunt'la bir alakası var. Kardeşi değildir. Kardeşi Mr. Meat değil mi ya zaten bunun? Mr. Meat kardeşi. Bu da kuzeni galiba. Evet. Psikopat Hunt'ın kuzeninden kaçabilecek miyiz bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaş bakmıyor. Psikopat Hunt'ın kuzeni. Sevke işime yarar. Sevke için yani bir yer vardı da şimdi orayı unuttum. Burası ne işe yaramaz. Ama. Crowbar. En istediğim şeyler. Sevke şu anlık sen ne atacağım kral. Ses çıkaralım. Eleman çıldırıyor. Eleman bir gelsin şuraya. Ben de şuradan çıkacağım. Gel kardeş. Mysis. Mysis. Gelmeyeceğim mi? Bunu crowbar'ımı atıyorum. Gel şimdi. Sinirlendi. Sinirlendi. Arkadaş gelmiyor mu? İnşallah beni fark etmez orada. Oyun orada kalsın tabii. İnşallah buradan gelmez. Adam tam gelmiyor ki şuraya atlayacağım şöyle. Aynı şey Granny'de de var ya, düştüm. Kanalizasyon bölümü ile alakalı.
Bu ne lan, böyle bir şey çıktı orada da tam göremedim. Açamıyorum da. Bu ne la? Shotgun parçası. Çok iyi şeyler çıkıyor. Shotgun parçasıyla ben bu elemanı vururum ha. Silahla. Burada bir şey çıkıyor bakalım. Açtık. İçinden bir şey çıkmadı galiba. Bakalım. Evet. İçinden bir şey çıkmadı. Başka crowbar'la açılacak bir yer. O shotgun parçasını almam lazım ya. Arkadaş nereden gördü yine? Sıkıştırdı bizi. Evet. Eleman gidiyor, eleman gidiyor. Ses çıkarmayın arkadaşlar. Komple bir gitti mi şimdi arkadaşlar? İnşallah gitmiştir. Tamam, şuraya bakalım. Ve açtık. Bir şey çıktı, bir şey çıktı, bir şey çıktı. O ne? Bakalım. Evet, açtık. Buradan da bir şey çıkmadı galiba. Aynen. Buradan da bir şey çıkmadı. Şurada kaçalım artık. Buradan sadece elemana bakacağız. Ses çıkarmayın arkadaşlar. İnşallah fark etmez. Gelmedi. Şimdi bir anda çıkarsam da gelir diye tırsıyorum ya. Ayak sesi var, yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Geliyor. Şuradan geçecek şöyle. İnşallah beni fark etmez buradan da. Sesler geliyor. Yaklaştım arkadaşlar, anlayamadım. Geliyor mu? Gidiyor mu? Galiba geliyor. Yakınlaştı. Sesler geliyor da anlayamıyorum. Benim Arkadaş gelmiyor galiba. Ya da gitti. Neyse, Crowbar'la benim işim bitti zaten de. İnşallah şimdi buradan gelmez. İçeri girmiş galiba. Hanglo, bir dakika. Hanglo'yu almam lazım. Hanglo. Hanglo diye bir şey bulduk daha demin. Onu alalım bir. Belki bir işimize yarar. Crowbar'la işim bitti. Tırsıyorum da şimdi bir anda gelir diye. Hanglo neredeydi ya? Bir yerden çıktı. Hangi bakayım? Şuradan çıktı. Hanglo kendi işe yarıyor acaba? Kapıyı açmış. Ben başka bir şey yok diye biliyorum. Ve taş gittiyse çok iyi. Gidiyor gidiyor arkadaşlar. Çıkıyor. Mükemmel bir atlayış, evet. Gitti. Hangi ki? Crowbar. Tamam. Onu bilmiyorum. Siz zaten merdivenden çıkış. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, uyuyormuş. Neyse, oraya bakarken ben de şöyle bir hemen uzaklaşayım. Crowbar'ı nereye attık şimdi? Crowbar. Cut'un bildirisi bulacağız. Crowbar ondan sonra. Crowbar'ı ben bir bulayım önce de. Oraları açalım bir. Crowbar'ımız buradaymış. Evet arkadaşlar, selamı verdi. Selamünaleyküm. Ben de aleykümselam dedim. Bakın. Gel, yaklaş yaklaş. Arkadaş yaklaşıyor. Fake atıyor adam bana ya bildiğiniz. Neyse, ben şurada bekleyeyim de sıkıntı yaşayacağız öbür türlü. Kral gelecek mi artık sen? Tam şuraya yaklaştım mı? Basalım arkadaşlar o zaman. Kapat kapıyı. Kapana kapa. Crowbar, crowbar.
Yavaş. Yavaş. Aa, Mr. Meat'te de aynı şey var lan öyle. Ama siz değilim. Kaç kaç kaç. Aman çıldırıyor. Siz ses çıkarmayalım. Buraya gelmesin sonra. Sevkiyi buldum. Bütün players lazım bana. Bütün players sevki anahtarı bulacağız. Arkadaşlar buraya bir çağıralım. Green Chapter 9'daki silaha benziyor lan. Neyse gelsin bakalım. Geldi. Orada bekliyor. Tam da yan tarafta galiba arkadaş. O yüzden ben sıkışmadan şöyle bir kaçarsam. Evet, sıkıştırdı. Sıkıştırdı. Tam öbür taraftan gidecektim ya. Ya mysis ya, ayıp ediyorsun. Benim almadan masanın altında beni şu an göremiyor. Ayağa kalkana kadar öleceğim. Çok iyi geldi. Eleman çok uzakta yani. Shotgunların çoğunu topladık. Elemanı silahla vurabiliyor muyuz? Son parça. Son parçayı hatırlıyorum. Bir yerde son parçayı görmüştüm. Shotgunların çoğunu bulduk. Elemanı kaç mermiyle vurabiliyoruz acaba? Allah. Selamünaleyküm. Evet. Birinci ölümümüzü yaşadık tabi. Shotgun parçasını daha demin ben buldum. Çok iyi gittik daha demin. Bütün shotgunları bulduk ve Cutting Pliers'ı bulmamız lazım. Sevkiyle alakalı bir şey herhalde. Ben daha shotgun daha demin görmüştüm ya. Selam verdi yine. Şuralarda falan mı acaba diye bakıyorum da yok. Shotgun şuralardaydı en son. Evet, eleman da öbür tarafa gidiyor zaten.
Öbür son shotgun parçasını da bulursak iş bitiyor. Buraya gelmesi çok iyi. Burada değilmiş. O son shotgun parçası çok önemli ya. Nerede acaba? En son ben onu bir yerde görmüştüm ama sonradan kaybettik galiba. Şuralara da bir bakalım. Kendi düşürdü galiba. Ben de düşürmüş oldum. Neyse. Atlayalım. İnşallah burada değildir. Değilmiş. Diyecektim. Son anda he. Tam ayağa kalktım anda elemanı gördüm yani. Vazoyu devirdik. Vazoyu devirdik. Çok fena. Tam ölebilirim şu anda. Burası çok riskli bir bölge. Şuradan mı bulmuştuk ya? Yoksa? Şuradan. Evet, shotgun parçası orada. Shotgun parçası orada. Elemanın sadece o elemanımız kaldı. Shotgun parçası orada. Ben konuşamadım ya. Elemanı vurunca kaç dakika bayılıyor? Bilen var mı? Gitti mi şimdi arkadaş? İnşallah buraya gelmez. Gitti galiba. Son shotgun parçasını aldım. Aldığım gibi de hemen bizim mekana gittim. Silahla şimdi adamı vurabilecek miyiz? Oha! Adamı vuracağız. Okey abi. Tamam, çağıracağım hemen adam. Silahım var. Adamı vuracağız şimdi ya. Gelsin bir. Oğlum Granny Chapter 2'daki silaha benziyor lan aynı. Aynısı daha doğrusu. Gelmedi. Geliyor arkadaşlar. Vurdum. Ne oldu? Mysis 70 saniye aramızda yok. Neyse 70 saniye ben bir araştırmamı yaparım yani. Rahat rahat. Rutin bileriz biliyoruz. Bir de eleman baygınken kaçıyormuşuz düşünsenize arkadaşlar. Buraya bakmıştık. Şu ana kadar daha 2'deyiz daha. Daha 2'deyiz yani. Sevkiyle bir işimiz olmayacak. Burada bir şey bulamadık zaten.
Şuralara bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada Cutin Players. Cutin Players'ı bulduk. Oyun bitti mi şimdi? Bu kadar mı? Açtık. Bir saniye, anahtarı bir alayım. Oha! Kaçtık. Vallahi kaçtık. Kaçıyoruz ormanın derinliklerine doğru. Uzay gibi eleman evi. Ne oldu lan, baka kaldın? Kar bir de. Karlı havada. Görüşürüz kral. Bir dahaki bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani bu videoya bir 15.000 like patlatırsınız. Şimdi maymunu diyorum. Kaçtık arkadaşlar ya. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Eğer bunun ekstremi, hard ve nightmare'in gelmesi istiyorsanız bu video 15 like. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Ta 15'ten de ta 20 like da gelebilir. 20 like bekliyorum sizden. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.